Nasılsınız Sayın Hocam? İyisiniz inşallah.
Allah'ın bir hesabı
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyeyim.
Uzun adamın arkasında dimdik duracağını
Evet, bayrağımızı da alalım. Birazdan muhtemelen ara vereceğiz ama biz Sayın Balaban'la bir görüşelim bakalım. Süreç devam ediyor ve sürecin değerlendirmesini bir yapalım arzu ederseniz.
Şimdi biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bunun için bir süre koydu artık. Gelecek hafta inşallah Türkiye bu illetten temizlenmiş bir şekilde genç bir Türkiye, yeni bir Türkiye. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu ifade etti. Her şeyiyle yeni, kurumlarıyla yeni, kurumları temizlenmiş inşallah. Artık bu ülkeye kumpas kuranların değil, bu ülkeye için çalışanların bir Türkiye'si olacak. Yıllarca içimizde beslediğimiz bu unsurların Türkiye'ye katkı sağlaması gerekirken nasıl taş koyduklarını hep beraber gördük. Bir ülke kendi içinde çıkardığı düşmanlarla ancak yenilebilir. Yoksa dışarıda yenilmemiz mümkün değil. Ben bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum Sayın Serkan Bey. Bakın Batı normalde demokrasi havarisi kesilir. Demokrasi için işte naralar atılır. Biz bir gazeteciyi tutukladığımızda demokrasi diye bağırırlar. Bizde bir olumsuz gelişme olduğunda bir kanun onların aleyhine işlediğinde hemen demokrasiyi vurur. Peki bu demokrasi ise buradan halk adına sesleniyorum, millet adına sesleniyorum. Neden Sayın Cumhurbaşkanımızı tebrik etmediler? Halkı arkasına almış, halkla beraber darbeyi durdurmuş. Artık bunun değil Türkiye'de, Avrupa'da heykelinin dikilmesi lazım. Eğer gerçekten siz demokrasiye inanıyorsanız Sayın Cumhurbaşkanımızın heykelinin Avrupa'da dikilmesi lazım. Çünkü biz Avrupa'ya demokrasi dersi verdik resmen. Resmen demokrasi dersi verdik. Bu yüzden ben çok önemsiyorum bunu. Biz gerçekten kabuğumuzu kırdık. Genç bir demokrasiyle yolumuza devam edeceğiz. İnsanların düşüncelerinin özgürce söylendiği, fikirlerinin özgürce tartışıldığı, herkesin birbirine saygılı olduğu bir Türkiye geliyor diye düşünüyorum. Şuradaki insanlar inanın Serkan Bey artık birbirlerine tahammül eder oldular. Görüyorsunuz burada. Çok farklı insanlar, hiç birbirine problemi yok. 15 gündür burada insanlar çok rahat bir şekilde birbirleriyle geçinebiliyorlar. O yüzden ben genç Türkiye'nin çok başarılı olacağını düşünüyorum. İnşallah bu hepimiz de bunu görürüz, yaşarız diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler. Evet, hemen.